Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız bizler de iyiyiz. Evet, bugün takvimi bir açalım şuradan. Boğa burcu ile devam ediyoruz sevgili boğalar. 6-11 Şubat haftası sizi neler bekliyor buna bakacağız. Yükseleni Güneş burcu, Ay burcu, Boğa olan arkadaşlarım hepiniz izleyebilirsiniz. Beğenen, abone olan arkadaşlarımız niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlarım. 6-11 Şubat haftası enerjilerinizle başlayacağız Boğa Burcu. Kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlarım. Ayrıca kanalın içeriğine gelerek burçlara özel kahve tarot bakımlarını ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımlarını da görebilirsiniz arkadaşlar. Haydi bakalım. Alma verme dengesinde kalabilmek adına kart gelmiyor ya. Emeğimize karşılık beğeni atan arkadaşlarımıza şifa olsun arkadaşlar. Sizler de lütfen emeğimize karşılık beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi bakalım. Evet Boğa burcum, kolektife bir bakım, sana uyanı al, uymayanı evrene gönder. Kişisel danışmanlık isterseniz de videonun altında açıklamalarda bulunan linkten bize ulaşabilirsiniz. Instagram Duru_Fal kanalından da bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir genel enerjine baktığımda takip ettiğim birisi var. Hem yüreğinde öfken var o kişiye karşı hem de takip ediyorsun. Çünkü burada diyor ki sen ilk defa bu kişiye karşı yaklaşımını değiştirmişsin. İşte sürekli peşinden koşan tarafsındır ya da sürekli üstüne düşen tarafsındır. Bir şekil, bir strateji değiştirmişsin ve şu an bir sessizlik hakim. Sadece sessiz sakin takip ediyorsun. İçinde de gerçekten bir öfke hali var bu kişiye karşı. Ama bu öfke ona kızgınlıktan ziyade ona kavuşamamaktan kaynaklı olabilir Boğa burcum. Çünkü ısrarla yeniden doğuş ve tamamlanma istiyorsun. Ve burada diyor ki bu haftanın enerjisinde bu konuyla alakalı kutlama yapacaksın. Bir mutluluk yaşayacaksın. Çünkü bir tamamlanma yaşayacaksın dedi. Yeniden doğuş veriyor arkadaşım. Yeniden başlamak, yeniden başlama döngüsüne girmek ya da yeniden başlamayı kabul etmek. Bu enerji içine gireceksin ve bu hafta bunun mutluluğunu yaşayacaksın olarak veriyor. Evet sevgili boğalar, <clears throat> bu tarot destesi her burçta da söylüyorum, belirtiyorum. Yılların tarotu arkadaşlar. Yıllardır kullandığım tarot deste ciddi manada zedelendi ama enerjisine çok güvendiğim bir destedir. Bu hafta bu tarotu kullanalım dedik. Hadi bakalım Boğa burcu, bakalım senin enerjin için ne verecek?
Evet, haydi bakalım boğalar. Bir kart fazla geldi. Almak istediğim kart şuydu. Ölümü verdi. Fazla gelen bu. Buraya baktığımda öncelikle Boğa burcum, güvenin sarsılmış. Ciddi manada güvenin sarsılmış. Konu ister aşk olsun, ister iş olsun, ne olursa olsun güvenin sarsılmış. Bazen duygusal olarak davranıp sürekli sorguluyorsun ve olumsuz düşünüyorsun. Bazen de hislerinle hareket ediyorsun, olumlu evrede beklemeye karar veriyorsun. Ve burada diyor ki senin güveninin sarsıldığı konuyla alakalı aslında içsel düşüncelerin seni yanılgıya götürüyor. Yani olumsuz düşünüyorsan yanılıyorsun dedi arkadaşım. Güneş, ölüm ve kutlama zaten içinde bulunduğun döngüden çıkacağını gösteriyor. Sana hediye gibi, ödül gibi gelecek bir mutluluk var. İş bekliyorsundur. Ödül gibi gelecek, sürpriz bir şekilde çıkacak olan bir iş haberi bu. Ya da aşk bekliyorsundur. Hiç ummuyorsun ama kişi çat diye seni arar. İşte bu eylem, bu hediye, bu ödül senin aydınlığa, net bir aydınlığa çıkmanı sağlayacak ve ölüm artık düzen değişecek diyor. Sonu zaten sana kutlama getirecek diyor arkadaşım. Hadi bakalım inşallah öyle olsun diyelim sevgili boğalar. Sevgili burçtaşlarım. Devam edelim. Tılsım onlusu, kılıç onlusu, kılıç üçlüsü, tılsım ikilisi, şeytan, denge ve kılıç kralı. Evet, bu kısımla uyumlanan arkadaşlarım. Hane halkı ile birlikte bir yaşadığınız beklenti ve huzursuzluk var. Yani bir şeylerin olmasını bekliyorsunuz galiba ya da gerçekleşmesini ama biraz hırs yapmışsınız. Şimdi burada ciddi manada duygusal olarak ve mantık olarak savrulmuşsunuz ve ikileme girmişsiniz. Ancak hane olarak beklediğiniz olayın gerçekleşmemesinin sebebi üçüncü bir kişiden kaynaklı. Şimdi miras bekliyorsun, üçüncü kişiden dolayı aksıyor gibi. Gibi daha çoğaltmak istersek çoğaltabiliriz. Ama bu üçüncü kişi yakın vadede kendi topuğuna sıkacak ve aradan çekilecek. Sonrasında sizin beklentiniz hane olarak dengeye oturacak diyor. Dengeye oturduktan sonra merak etme. Sen hanende bu beklentinin mutluluğunu yaşayacaksın.
Budala, Kupa Beşlisi, Değnek Kralı, Güç, Kılıç Şövalyesi, Kupa Ası ve Kupa Onlusu. Evet, bu kısımla uyumlanan arkadaşlar, burada küs olduğunuz birisi var. Sizi yıpratmış ama. Çünkü duygularınızı içine bastırmışsınız. Kırgınlığınızı da çok fazla dile getirme imkanınız olmamış ya da getirmemişsiniz. Gerçi getirmeye de kalksan karşı taraf biraz güzel ağzı laf yapıyor. Hani her defasında seni haksız çıkartıyor olabilir. Ama bu küskünlükte sen biraz galiba kurallarını belirlemişsin arkadaşım. Ve burada diyor ki bu küskünlükle alakalı gücü ele alacaksın. Çünkü ikna edecek seni. Küslüğün biteceği ve tekrar sıfırdan başlangıç kararının alacağı bir döngü içerisine gireceksin olarak veriyor. Peki aklındaki kişinin sana karşı duyguları nelerdir? Buna bakalım arkadaşım. Wow, çok güzel. Şövalye kartını verdi. Bekleyen kadın. Leylekler. Hadi bakalım. Aklındaki kişinin duygularına baktığımda arkadaşlar muhtemelen ayrılık yaşarken bitti artık diye keskin kararlar verilmiş. Keskin düşüncelerle bu karar alınmış. Ama burada diyor ki aklındaki kişinin düşüncesine göre bir yolculuk yapacak. Bir seyahat. Senin beklediğini biliyor dedi. Bekleyen kadın kartı geldi ama bunu erkek danışanlarımız da alabilir, takipçilerimiz de alabilir. Karşındaki kişi senden eylem bekliyor arkadaşım. Ve bu beklenen eylemin ardından, yani beklemiş. Çok pardon, eylem beklemiyor. Karşındaki kişi senin beklediğini biliyor. Senin orada onu beklediğini biliyor. Ve burada diyor ki bir seyahat. Ama bu seyahat sana olacak dedi. Onun düşüncesi bu şekilde. Çünkü yolun sonunun tamamlanma olacağını düşünüyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Biraz da bunun rahatlığıyla gelecek olarak gözüküyor. Peki enerji kartlarımın mesajı nedir? Kış, gerçek aşk, siz, evet de, iç dökmek, şans.
Şans senden yana yaz. Bir kart eksik almışım. Evet. Şansının açık olduğu bir döngüdesin Boğa burcum. İstediğin her şey kış aylarında gerçekleşecek diyor. Şu anda birazcık ortalık karışık ama stresten, öfkeden, kaygıdan uzaklaşırsan eğer ruhunun ne istediğini gözlemleyeceksin ve bunu öğreneceksin dedi. Ayrıca belirsizliklerden bıkan bir tarafın var lakin hep de hayır diyen bir tarafın var. Bu sefer bir değişiklik yap diyor. Sana gelecek olan teklife evet de. Bu sefer bir değişiklik yap. Gelecek olan teklif aşk teklifi. Buna evet demen gerekiyor olarak veriyor. Çünkü gerçek bir aşk diyor arkadaşlar. Peki olumlama kartımın sana mesajı nedir sevgili boğalar? Bir tane kart alacağım. Evet. Kartınıza çıkan yorumu yorumlara yazarak toteme dahil olabilirsin arkadaşım. Ao, güzelim de ya da güzelliğinin farkına var. Güzelim. Evet arkadaşlarım, kolektifine yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.